Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bugün video çekeyim dedim. Bayağıdır e, oyuna girmiyordum zaten. Ha, sizleri de kırmak istemedim. Bir video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar oyuna güncelleme falan gelmiş. Daha arkadaş iki aydır neredeyse oyuna girmiyorum. Yeni sezon bile gelmiş. Onu bile görmedim. Neyse şimdi biz oyuna girelim arkadaşlar. Brock görevim var. Brock görevini yapmaya çalışacağım. Şöyle. Dışarıdan da ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ee, şuradan şu kutu, iki kutuyu almaya çalışacağım birisi yoksa. Aa, Brock var. Mortis. Abi öleceğim. Alır mıyım? Yanlış yere attım. Arkadaşlar çok kasıyor. Kusura bakmayın. O yüzden yanlış attım. Neyse şunu alayım o zaman. Daha hala geliyor ya. Doymadı kutulara. Ama buna da gelirsen yuh diyeceğim artık ya. Ha, yüzde yüz yapamayacağım. Brock'ta çok kötüyüm arkadaşlar. Bunun gibi böyle uzak menzilli savaşçılara. Of ne baş belası adamsın sen ya. Oh. Doğru ya, adamın aksesuarı vardı. Neyse arkadaşlar o zaman bunu geçelim. Hmm. O zaman şuradan başlayalım. Abi nefret ediyorum ya. İlla şuraya Leon verecek bir tane. Arkadaşlar kaç ay oldu hala bir tane karakter çıkmadı. Anlamıyorum. Kupası düşük olanlara Leon verir. Sandy verir. Amber verir. Bana Colette veriyor ya. Colette'i de Şubat'ın başında çıkarmıştım. O da zar zor yani. Bundan sonra ne çık- çıkacak Allah bilir arkadaşlar.
Bunu da on beş rütbe yapmaya çalışıyorum. Ee, bin, bin altı yüz yıldız puanı olacak arkadaşlar. bin altı yüz yıldız puanıyla da arkadaşlar bugün şey alabiliyorum. Mega kutu alabiliyorum. Ondan onu bir de e, al işte, hep bu oluyor. Karakter çıkmaz mı ya hiç? O zaman şuradan Edgar alayım. Arkadaşlar hava bir de çok sıcak. Oturduğum yerde terliyorum yani. Şuradaki boyu almaya çalışacağım. Şu koltuğun aksesuarı ol... Ay, yanlışlıkla attım. Dediğim gibi arkadaşlar çok kasıyor. Ultiyi falan yanlışlıkla atabiliyorum. Seni alırım ben. Alabilir miyim? Tamam. Zar zor aldık ama inşallah ölmeyiz. Oo, bayağı kasıyor şu an oyun. Ya şu Penny çok güçlü ya abi. Alacak beni. Bir de uzak savaşçı, yakınlaşamıyorum da. Dört kişi kalsa yeter, en azından kupa alalım biraz. Oğlum bu adamlar nerede lan? Al işte. Oğlum bunun tareti beni alır lan. Uy. Hadi bakayım. Oğlum şu biriniz şu tareti alsın ya. Ya. Surge sıkıntı ya. Bir de iki level yapmış. Neyse altı kupamızı aldık.
Arkadaşlar bakın. yirmi bin kupayım arkadaşlar. Sezon düştü diye şu an. Hatta göstereyim. Arkadaşlar bakın gör-, görüyorsunuz hatta. Arkadaşlar sezon bitti diye yirmi bin kupadan on sekiz bin altı yüze kadar düştüm. Abi yirmi bin kupayım. Bakın size bir örnek göstereceğim. Bir dakika. Adam şu an on beş bin, hatta maksimum on beş, on beş bin sekiz yüz kırk üç yapmış. Adamın savaşçıları kırk bir. Şuna bak Leon. Şuna bak abi. Bakın yirmi bin kupa yapmış bir hes-, hesabım var. Şuna bakın otuz yedi karakterim var. Bu mu adalet oluyor ya? Bakın hatta şurada şey yazıyor. Durun göstereceğim. Bakın. Nerede yazıyordu arkadaşlar? Bir dakika onu bulmalıyım. Şuralarda bir yerde olacaktı. Hmm. Bir dakika arkadaşlar bulup geliyorum. Arkadaşlar bakın buldum. Bakın en üstün, e, altında rastgele on çekiliş gerçekleşir ve her birinin ödül şansı şöyledir diyor ya arkadaşlar. Ödül şansı diyor ya arkadaşlar. Bende o şans da yok. Bana altın aksesuar verir yılda bir kez. Yıldız gücü de yani karakter desen yok. Elbet bir gün çıkacak arkadaşlar, merak etmeyin. Son bir maç daha atalım o zaman, videomuzu bitirelim. Abi yaza girdik hala karakter çıkmıyor ya. Karakter çıkmayınca arkadaşlar kupa da kasamıyorsun. Sezon bitince de kupan düşüyor. <laughs> Aldım. Ee, şurada kutular olması gerekiyordu bakalım. Şurada bir tane kutu var, alayım hemen. Mortis buraya gel. Bak, alıp kaçacak arkadaşlar. Çok iyi biliyorum. Jesse belanı mı arıyorsun ya? Taretin olmasa gelmiştim.
Birini öldürmem gerekiyor acil. beş kişi kalsın. Shelly'ye hiç bulaşmayalım zaten. Şimdi onun ultisi falan dolar. Kafama bir çakar sonra. Onu öldürürüm. Abi Shelly mi kaldı ya? Bir kere bu haritada Shelly seçilmez. Anca gaz gelirse kazanırsın. Lan oyun kasıyor. Abi ya. Lan. Abi şuraya atlar diye düşündüm de atlamadı. Genelde atlıyordu ama. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız yorumla, yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.